Hepinize merhaba arkadaşlar. Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Cho Pan'ın kullandığı RhinoHorn'un kutu açılımını yapacağız. Şu şekilde genel olarak hızlıca bir göstereyim. Gördüğünüz gibi kutu bu şekilde. Evet, bunu Türkiye'den bir oyuncakçıdan aldım. Armağan Oyuncak'tan aldım arkadaşlar. Artık bildiğiniz gibi Spacetoon, Takara Tomy ve Toy Pro ortaklığında Beyblade X ürünleri gelmeye başladı Türkiye'ye ve ben de RhinoHorn'u aldım. Şimdi kutu incelemesine geçelim. Daha sonra da tanıtımına geçelim. Takara Tomy ve Spacetoon logosu, altta da Toy Pro logosunu görüyoruz. Sol üstte RhinoHorn kutu içeriğini gösteriyor. Beyblade X logosu. RhinoHorn'un dönüş efekti verilmiş yandan bir görüntüsü var. Burada L R C P yazısı var. Horn Rhino üç seksen Spike. Bildiğiniz gibi Hasbro isimlerde Horn Rhino, yani tersten okunuyor. Bu da RhinoHorn, işte Horn Rhino defans tipi olduğunu görüyoruz. Defans sembolü var. Burada yine yazmışlar. sekiz yaş üstü olduğu gözüküyor. Burada abone ol diyor. Yüksek ihtimal Spacetoon kanalına veya Toy Pro, bilmiyorum tam. Yanı böyle. Burada bu kodu okutup bunu yükleyebilirsiniz diyor galiba. Spacetoon uygulaması var. Arkada Horn Rhino üç seksen Spike yazıyor. Defans tipi olduğu, sağa dönüş olduğu gösterilmiş. Burada defans tipi olduğu, yine sağa dönüş olduğu. Blade'in istatistikleri var. Atak yirmi, defans elli, stamina otuz. Ratchet üç seksen var. Atak on beş, defans yedi, stamina sekiz, yükseklik seksen. Burada da bitimiz Spike var. Defans biti olduğunu göstermiş. Atak on, defans kırk beş, stamina otuz beş, dash gücü yani extreme dash gücü on, patlama direnci de otuz, yani low, düşük dirençli bir Beyblade. Burada yine bir takım yazılar var. Vietnam'da üretilmiş falan filan. Altta da böyle. Evet, şimdi açacağım fakat buradan açıp kutuya zarar vermek istemiyorum. Farklı bir şey yapıp alttan açacağım. Lion Claw'da da öyle yapmıştık. Evet, burayı da açtım. Bu şekilde bir karton var. Kartonu şöyle indirdiğimde Ratchet ve Bit'i görüyoruz. Burada Spike ve üç seksen. Şurada Beyblade var. Onu şimdi biraz çıkarması zahmetli olacak. Yine ben onu arka planda hemen çıkarayım. Öyle videoya devam edelim. Evet, burasının çıkabildiğini keşfettim ve çıkardım. Burası çıkabiliyormuş. Altında da kağıtlar varmış hatta. Evet, değişik. Gerçekten bilmiyordum buranın çıkabildiğini. Hasbro kutuları demek böyleymiş. Veya Spacetoon'un kendi üretimi de olabilir bu. Onu gerçekten bilmiyorum. Şimdi şöyle kapatalım kutuyu. Şurası neresi tam olarak onu da anlayamadım. Şöyle yan tarafa koyayım. Ve kutuyu kapattık. Evet, açtık Beyblade'i. Kutuyu kenara aldım. Burada da Blade'imiz RhinoHorn var. Bu şekilde. Şimdi şunları da şöyle kenara alıyorum. Teraziyi de alayım. Veya tartı işte ne denirse. Şunları da açalım. Ratchet ve Bit'in bulunduğu torba.
Paket daha doğrusu. Şöyle biti de çıkartıyorum. Spike bitimiz. Evet. Erken düşürdük ufak ama sorun olmaz. Çıkardık biti de. Şu şekilde üç parçadan oluşuyor kendisi. Şuraları şöyle temizleyelim. Evet, inceleyelim şöyle bir göz ucuyla. Bu gördüğünüz bitimiz Spike. Fıstık yeşili renginde ve biraz böyle ucu needle'a benzeyen keskin bir bit. Kademe kademe görünüyor. Bu şekilde Spike. Aman yine düşürdük. Evet, videoların vazgeçilmezi, yine düşürdük. Bu şekilde Spike görünüyor yani. Böyle görünüyor. Şimdi şunu da bir kapatalım. Evet. Ratchet üç seksen gördüğünüz gibi mor ve beyaz, böyle şeffaf gibi bir renk var ortasında. Şeffaf mor kullanılmış yine. Bu şekilde görünüyor. Bence gayet güzel. Ve bu da Blade RhinoHorn, dört bıçaklı, küçük ve biraz tombul bir blade. Böyle görünüyor. Şunu da düzeltelim. Evet, işte gördüğünüz gibi RhinoHorn böyle. Şimdi incelemeye geçelim. Bit'ten başlayalım. Her zamanki gibi klasiğimiz. Evet. Birazcık değişik de olsa anlatarak başlayalım. Bu bitimizin adı Spike ve tasarım olarak X serisindeki düşük burst direncine sahip bir bit kendisi. Yani şurada şey yok, o çıkıntı. Alt kısmında da çok küçük ve sivri bir koni ucu var. Gördüğünüz gibi görünüyor zaten. Küçük ve sivri. Bu şekilde. Güçlü yönlerini anlatacağım. Evet, güçlü yönü yok. Anlatmayacağım aslında. Güçlü yönü yok. Maalesef kendisi hiçbir alanda öne çıkan özelliğe sahip değil Spike Bit. Zayıf yönlerini anlatalım. K O direnci yok. Yani ne denir ona, K O direnci, işte knockout etme direnci yok. Savunma tipi bit olduğu için dayanıklılığa değil tamamen savunmaya odaklanmış bir bit kendisi. Fırlatması düzgün yapılamazsa saldırgan rakipler tarafından kolayca ezilebilir ve dayanıklı kombinasyonlarına karşı spin finish yiyebilir kendisi. Diğer bir patlama, yani diğer bir şey de burst riski. Spike'ın burst direncine karşı, yani burst direnci sadece yirmidir. Burada da gözüküyor zaten. otuzmuş. Evet, sadece otuzdur. Ve bu da onun savunma tipi olmasına rağmen patlamaya karşı savunmasız kılar. Denge veya saldırı tipi bitlerden biri daha düşük dirence sahiptir. Yani onlara göre düşük dirence sahip. Bu ölümcül bir kusur olmasa da ciddi bir zayıflık olarak değerlendirilebilir. Yani zayıf bir bit, öyle diyelim. Oyun planı da şu şekilde: hafif eğik ve at-, eğik atış ve kenara, yani böyle kenara doğru fırlatma gibi bir şey.
Spike'tan maksimum verim alabilmek için biraz eğik bir atış yaparak Beyblade'in stadyumun kenarına veya ortaya yönlendirilmesini deneyebilirsin. Yani kenar atıp ortaya yönlendirilmesini deneyebilirsin. Bu büyük vuruşlar almadan önce ortayı kontrol etmene yardımcı olabilir. Evet, bu şekilde yani Spike'ın bütün özellikleri bundan ibaret. Zayıf yönleri var sadece, iyi bir yanı maalesef yok. Bunu kenara alıyoruz. Ağırlığına bakmayı unuttuk. Ağırlığına da bakalım. Şöyle açalım bunu. Gelir birazdan. Evet, bakıyoruz. bir nokta dokuz geldi. Bir daha bir bakalım. Evet, iki gram. bir nokta dokuz gibi falan işte. Spike'ı kenara aldık ve Ratchet üç seksene geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi direkt tasarımını anlatarak başlayalım. Üç kenarlı ve yüksek yapılı bir ratchet'tır. Temas, temas alanları da geniş üç noktadan oluşur. Bu şekilde üç çıkıntılı ve geniş yapılı bir ratchet kendisi. Genel olarak özelliklerinden biri dayanıklılık açısından tutarsızlığı var. Diğer ratchet'lara göre ve beş kenarlı veya dokuz kenarlı ratchet'lara göre daha doğrusu belirgin bir dayanıklılık farkı yoktur. Bu tamamen kullanıcının ayarına bağlı, yani denge ayarına. Her kombinasyon farklı sonuç verebilir. Bu yüzden bu, bu bir ratchet Blade'den Blade'e değişebilir. Yani değişik. Şurada iz olmuş. Onlara sinir oldum. Çok kötü görünüyor. Boyayacağım onları. <laughs> Evet. Güçlü yönlerini anlatalım. Geniş üç tane temas noktası, yani şunlar. Şu iki üç temas noktası. dört kenarlı tasarımlara göre daha geniş ve daha geniş ve güçlü temas noktalarına sahiptir. Yani daha geniş gibi görünse de aslında üç kenarlı olması nedeniyle yuvarlak yapıya sahip ve daha az temas noktası oluşturur. Bu da burst riskini düşürür, patlama direncini, yani patlama olasılığını düşürüyor. Biraz daha yuvarlak gibi zaten fark ediliyor böyle. Onun dışında zayıf yönlerinden biri yüksek yapısı. üç seksenin yüksek olması doğrudan bir zayıflık değildir ancak fırlatma konusunda dikkatli olmaya gerek-, gerektirir. Genelde üç altmış veya dört altmış, dört seksen gibi diğer modellerden daha sıkı bir, ne denir ona, yani daha sıkı olsa da bu yükseklik nedeniyle doğru açıyla fırlatmak önemlidir. Yani gevşemeye daha dirençli, öyle diyelim. Gevşek değil. Gördüğünüz gibi sert bayağı. Bu şekilde. Evet. Ratchet'ımız da böyle. Bunun da ağırlığına bakalım hemen. Bakıyoruz ve ağırlığı da yedi gram geldi. altı nokta dokuz geldi. Güzel. Şimdi Blade'e geçiyoruz. Blade RhinoHorn arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Kendisi Zooganic takımından Cho Pan'ın kullanmış olduğu dayanıklılık tipi, şey savunma tipi <laughs> Beyblade. Evet, tasarım olarak dört tane odaklı darbe noktasına sahip ve tırtıklı bir yapıya sahip Blade. Gördüğünüz gibi tırtıklı bu şekilde. Saldırıya karşı performansını anlatıyorum. Yani saldırıya karşı, saldırıya, yani saldırı performansı, saldırıya nasıl karşılık verdiğini anlatıyorum. RhinoHorn için olay ilk birkaç saniyede kim kimi önce patlatacak olayıdır. Yani kim kimi önce patlatacak oyunudur. Çünkü RhinoHorn'un dayanıklılığı yok denecek kadar azdır. Bu yüzden hızlı kazanması şarttır. Yoksa rakip onu döndürerek yener. Yani spin finish yaparak yener. Ancak beş altmış point gibi kombinasyonlarla RhinoHorn'un geri tepmesi kullanılarak düz tabanlı saldırgan rakiplere karşı direnç kazandırmak da mümkündür. Yani kombolarda daha iyi, iyi bir combo seçerseniz daha yüksek verim alma ihtimaliniz var bu Beyblade'den. Şöyle güzel duruyor bu arada. Evet, dayanıklılık performansı da şu şekilde. Zaten söyledim, RhinoHorn'un burada yani rakiplerine karşı kullanılabilecek bir dayanıklılığı bulunmaz maalesef. Çok dayanıklı değil. Hatta hiç değil. Geçiyoruz savunma performansına. Geri tepme sonucu parçalanmaya yakındır. Yani ne deniyordu buna? Recoil release mi? Öyle bir şeyler deniyordu. Bu yüzden savunma kombinasyonları için uygun değildir. Geri tepme RhinoHorn'un zarar verip patlamasına neden olabilir. Yani kendi zarar görebilir geri tepmesinden. Ee, dayanıklılık performansı, şey özür diliyorum, saldırı performansı da şu şekilde. Agresif blade'lerle kullanılabilir. Yani agresif kombolarda, ancak çok hafif olduğu için tutarlılık problemi yaşar. Küçük çarpmalara, çarpmalara bel bağlamak güvenli bir strateji değildir. Yani çok da böyle şey yapmamak lazım, bunu nasıl diyeyim, övmek gerekmez. Fazla kullanmak da gerekmez. Evet, zayıf yönlerini anlatıyorum. Dayanıklılığı. RhinoHorn çok sert vursa da çok çabuk tükenen bir saldırgandır. Eğer darbeleri isabet ettiremezsen büyük sıkıntı yaşarsın. Diğer bir kötü yönü boşluk. Bu boşluk dedikleri, onu o muhabbeti cidden anlamıyorum. Zooganic Beylerin hepsinde bu boşluk muhabbeti dönüyor hemen hemen. Şunlar yüksek ihtimal. Şuralar. Buraları diyor olabilir. Evet. Boşluklu, ya şöyle anlatayım. Boşluklu diğer blade'ler gibi Rhino da patlamaya daha yakındır. Bu yüzden yalnızca altmış ya da daha düşük yüksekliklerde kullanılması şiddetle önerilir. Yani altmış ya da daha yüksekte kullanalım bunu. altmış ya da yetmiş falan.
Evet, özür diliyorum, burnum aktı. Geri tepmeden patlama, yani yine bu işte recoil release. Kendi darbeyi alan kendi darbeyi vuruyor. Geri tepmesi ona geri gelince kendi patlıyor. Yani extreme dash attığını düşünün. Dash'in etkisiyle çarpışıp direkt patlıyor. O tarz bir şey. Yüksek geri tepme nedeniyle bazı durumlarda Blade Ratchet'ı gevşeyip biti bırakabilir ve patlama ile ilk maçı kaybedersin. Yani biti çıkarak patlayabilir. Blade şöyle Ratchet biraz gevşer ve bu da uçar gider böyle. Genel değerlendirme olarak baktığımızda RhinoHorn gerçekten çok sert vurur ama çok hızlı da gücünü kaybedebilir. Riskli ama ölümcül bir saldırı seçeneğidir. Evet, sert vuruyor ama hızlıca dayanıklılığını kaybediyor. Direkt tek vuruşta bitiremezsen gittin yani. Oyun planında şu şekilde düşük yükseklikli bitlerle low flat, low flat veya low rush gibi, evet söyleyebildim. Bunun gibi yapılan bitlerle Rhino'ya hız veya kontrol hız kazandırarak o büyük darbeleri olabildiğince erken vurmaya çalışabilirsiniz. Yani atak kombinasyonlarında büyük darbeler vurmak istiyorsanız olabildiğince erken şekilde hızlı bitler seçerek vurabilirsiniz. Şimdi Blade'in de ağırlığına bakmak istiyorum hemen. Blade'de evet bakamadık. Tekrar açılsın. Evet, Blade'in ağırlığına bakıyoruz. otuz iki nokta yedi ortalama diyelim. Şimdi Ratchet'ını takacağız. Parçalarını birleştireceğiz. Şöyle şu şekilde Ratchet'ın beyaz kısmına oturtup çeviriyorum. Ve bitimizi de alıp şöyle takıyoruz. Toy Pro marka ancak e, Takara Tomy veya Hasbro ile hiçbir kalite farkı yok diyeyim. Aynı. Evet. RhinoHorn böyle görünüyor arkadaşlar. Toplam ağırlığı ise tam olarak kırk bir nokta beş, kırk bir buçuk yani. Evet. Bu şekilde görünüyor. Şöyle genel bir göstereyim. Uzun bir bit ve uzun bir ratchet'la. Böyle Gear çipinde de hafif öne eğik. Böyle bakınca yan duruyor. Böyle bakınca hafif öne eğik bir gergedan görüyoruz. Böyle sert bakışlı ve şurasında yara izi olan bir gergedan. Güzel görünüyor gear çipi. Seviyorum. Şu şekilde gösterebilirim. Evet. Şimdi stadyumda test edelim. Çok Beyblade'le kapıştırmayacağım. Kısa bir test olacak ama yine de görmüş olalım. Evet, ayarladığım stadyumu şöyle bir nasıl göründüğüne bakacağız. Döndürerek üç, iki, bir, ateş. Yani dön-, dönerken nasıl görünüyor onu diyeyim. Evet, Extreme Dash attı gördüğünüz gibi. Yani küçük bir Beyblade. Şöyle biraz büyüteyim. Küçük görünüş olarak ve savunmasız. Şimdi kapışmalara başlayalım arkadaşlar. Klasik olarak Persona ile başlıyoruz. Dransword'la kapışmalar başlasın. Üçten geriye sayalım ve ilk maçına başlayalım. üç, iki, bir, hazır, ateş. Hazır, ateş.
Ve evet. Dransword'a Extreme, aman kameraya çarptık. Dransword'a Extreme Finish attı. Geri tepme gücü yüksek olduğu için yani şans oyunu diye düşünüyorum ama geri tepmesi yüksek yani. Şurada yakalarsa Extreme Finish atabilir kolayca. Öyle de bir iyi yanı var. Şimdi evet, yanlış Beyblade'i gösterdik. Şimdi Hellscythe ile kapıştıracağız. üç, iki, bir hazır. Ateş. Ateş. Hellscythe'ı da yeniyor. Darbeden kurtulduğu için yendi. Yani tamamen yine şansa kaldı iş. Bakacağız şimdi, dayanıklılık savaşı var. Çok da iyi bir Beyblade değil ama ortalama bir Blade var. Şimdi Wizard Arrow var sırada. Şu şekilde. üç, iki, bir hazır. Ateş. Hazır. Ateş. Şimdi dayanıklılık kapışması olacak. Evet, sert darbeler yiyor Wizard Arrow tarafından. Yan yaptı birazcık. Ve evet, bahsettiğimiz gibi dayanıklılık savaşında kaybetti. Şuraya da bir şey uçtu. Bu metali olabilir Rhino'nun. Kırıldı mı diye bakıyorum da ya olur böyle zaten, illaki olacak. Evet, şimdi sıradaki rakibimiz defans tipi olan Night Shield. Rhino'nun türdaşı mı denir artık? Tiptaşı da olabilir. Yani aynı türde ikisi de. Bunlar Rhino ile başlayalım. üç, iki, bir, ateş. Ateş. Değişik bir şey oldu ve Rhino yine kazandı. Evet. Gönderdi, over finish yaptı Night Shield'a. Şimdi diğer personanın B X'lerine geçiyoruz. Dran Dagger var sırada. Bu şekilde kendisi. Dran Dagger. Şu kamerayı da bir düzeltiyorum. Netlesin. Evet, netlemiyor şu an. Tamam, oldu. üç, iki, bir, ateş. Hazır, ateş. Sert darbeler yedi. Evet, oraya takıldı şu anda. Ne düşüyor ne duruyor. Evet, stadyuma geri düştü. Dran Dagger da takıldı. Oradan almam lazım vallahi, özür dilerim. Ve Rhino kazandı. Evet, dayanıklılıkla kıl payı farklı Rhino kazandı. Değişik, gerçekten ilginç. Sıradaki rakibimiz Rhino adına Hell's Chain olacak. Bu şekilde Hell's Chain'le de kapıştıracağız kendisini. Yine netlemiyor. Tamam, oldu. üç, iki, bir, hazır. Ateş. Hazır, ateş. Evet, sert çarpışmalar oluyor şu anda.
Kazanan Hell's Chain oluyor. Bu seferki rakibi de gördüğünüz bu defans tipi olan Night Lance göremiyorsunuz. Evet, şimdi görüyorsunuz. Night Lance'le de kapıştıracağız. üç, iki, bir, hazır, ateş. Hazır, ateş. Evet, gördüğünüz gibi iki tane geri tepme gücü yüksek olan bir Blade kendisi. İkisi de kapışıyorlar. Şu anda dayanıklılık savaşına geçiyor. Savunma savaşı ve Rhino'nun kendi geri tepmesi gördüğünüz gibi ona isabet etti. Yani kendi geri tepildi. Gücünü kullanarak kendine zarar verdi ve dışarı çıktı. Extreme finish'iydi. Sırada bu arada unuttuğumuz bir Beyblade var. Shark Edge. Persona'da unuttuk bunu. üç, iki, bir, hazır, ateş. Hazır, ateş. Evet, bu sefer daha kısa sürdü. Shark Edge'i tebrik ediyoruz. Sıradaki diğer Persona Beyblade'i son kutu açılımını yapmış oldum. Veil Wave bu şekilde gördüğünüz gibi beş seksen Elevate kombosu. Hiç oynamadım kombosuyla yani. üç, iki, bir, hazır, ateş. Hazır, ateş. Veil kendini patlattı maalesef. Rhino da o güçle, patlama gücüyle denir artık. Extreme finish yedi. Yani kazanan Rhino oldu. Veil kaybetti. Evet, Elevate düşmüş yere bulamadım maalesef. Alırım sonra, videodan sonra. Şimdi kendisini takım arkadaşlarıyla da kapıştırmak istiyorum. Videonun son kapışmaları olacak. Bir tanesi Lion Claw'la, diğeri de Viper Tail'la olacak. Önce Lion Claw'la kapıştırmak istiyorum. Şunu netlerse inşallah bugün. Netleyecek gibi oluyor, netlemiyor. Değişik bir kamera gerçekten. Evet, oldu. üç. Tamam. Düşürdük. üç, iki, bir, hazır, ateş. Hazır, ateş. Eş zamanlı bir dışarı çıkma oldu bu. Beraber ediyoruz ve devam ediyoruz videoya. Evet, son kapışma olarak da Viper Tail'la kapıştıracağım. Shelter Drake'deki Orbit'i taktım orijinal. üç, iki, bir, hazır, ateş. Hazır, ateş. İki takım arkadaşının kapışmasını izliyoruz. Dayanıklılığa karşı savunma tipi.
Kazanan Viper Tail oluyor arkadaşlar ve videonun son kapışmasında maalesef kaybetti kendisi, ancak iyi kapıştı. Tebrik ediyoruz RhinoHorn'u. Ve bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Cho Pan'ın kullandığı RhinoHorn'un kutu açılımını yaptık. Ülkemize gelen, Türkiye'ye gelen ürünlerden aldık ve koleksiyona ekledik. Açılımını da yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla kutu açılımı ve Beyblade tanıtım videosu görmek istiyorsanız aşağıdan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Güzel de bir, yani daha doğrusu güzel de bir like gelirse çok mutlu olurum. Abone olup yorum atmayı unutmayın olacaktı. İlk de yanlış söyledim. Sağ altta da şurada Instagram adresim var. Orayı da ziyaret ederseniz çok sevinirim. Takip edin. Lütfen. <laughs> Evet. Bugünlük benden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.